Devam. Hayatımda en çok oğlumu sevdim çünkü... Dur.
Ampul çok akıllı.
Çok akıllı olduğu için mi oğlunu çok seviyorsun?
Hayır, gönlü çok temiz. Gönlü bol. Gönlünde bir şey var onun.
Yani sadece oğlun diye sevmiyorsun, ayrıca bir adam olarak seviyorsun.
Ya orada onu Allah'ın varlığını görüyorum yani. Çünkü nakşetmiş ya, herkes de görüyor. Burada gördüğünüz her insan ondan sonra o varlığı temsil ediyor ama kimse farkında değil. Sadece şekler değişiyor.
Kediyi görüyor.
Onu görüyorum yani. Ona saygı duyuyorum yani. Çok güzel yaratılmış. İnşallah mertebelerini güzel güzel geçer yani. Birinci mertebeye gelip de Beyazıt Bestami gibi ondan sonra burası ne kadar güzelmiş deyip durmaz, devam eder yani.
Kaç yaşında Ampul şu anda?
Şu anda 22 yaşında ve Siyasal Bilgiler Fakültesine gidiyor.
Güzel.
Yarın öbür gün dış serinde göreceksiniz. İnşallah.
O iyi kalpli, oğlunun iyi kalpli olduğundan eminim, babasından değil, ikisinin bir olup kedilerin kuyruğundan elektrik verip tir tir titrettiklerini ihbar ediyorlar. Siz o hakları da hukukta korursunuz. İtiraf edecekler, sorun bak.
Yok, elektrik vermedi. Pille çalıştırıyor.
İşte pil ne verirlerse
Kediyi pille mi çalıştırdınız?
Evet.
pillerden süt mü verilir ki?
<laughs> Ya öyle seviyordu. Elektrikçi olduğu için Ampul Ali, ismi de Ampul Ali. Ya ben ona sordum, oğlum ne istersin? Dedi ki bana ampul al deyince korktum, şaşırdım yani. Derken işte çekme kablolar falan falan böyle tornavidalar. Bu da Süperman okuluna gidiyor. O gün gidiyor, üç çocuğa diyor ki He-Man diyor olmak ister misiniz ölümsüz? Tabii diyorlar, kablonun ucundan tutacaksınız diyor. Bunları veriyor 220 abi. Abi paramparça çocuklar. Ondan sonra anladık ki böyle bir kabiliyeti var yani.
Yani tehlikelidir aile.
Elektriğe veriyor.
Evet.
Yani olabilir.
Peki efendim hayvan hakları açısından mahkum edilebilir mi Yıldo?
Ama çocuk, oğlunuz mu yaptı çocuk?
Çocuk, 3 yaşındaki çocuk ya.
Yok yok, beraber.
Fakat azmettirme var değil mi efendim şimdi işin içinde?
Şey yok yani.
Ama çocuk malum.
Ya şimdi bakın kediden kediye de fark var.
Temiz kudreti yok.
Bak güzelim.
İsnat kabiliyeti yok.
İsnat kabiliyeti yok.
Şimdi kediden kediye de fark var. Bizim kedimiz ondan sonra siyam kedisiydi. Siyam kedisinde hiçbir kedide olmayan vasıflar var. Yani korkuttuğu zaman kaktüs gibi kuyruğu böyle şişiyor. Çocuk onu gör. Diyor şişir baba diyor. Biz de elektriğe veriyoruz. O kadar basit.
O vermiş elektriği. Çocuk şişir baba demiş.
<laughs> Ya egzajere ediyoruz.
Azmettiren çocuk.
Böyle bir şey yok yani. Burada bir latife olsun diye söyledik.
Şaka diyor.
Ama yanlış anlıyor yani.
Yoksa yapmam.
O neydi, bir kadın vardı. Panter bilmem ne.
Panter gelmesin hocam.
Panter gelir böyle bir elektriğe verirmiş burada.
Zaten bu gruba bir de panter katılırsa biz eleriz yani topluca, değil mi?
Ben de şişerim böyle. Doğru söylüyorsun.